Mesela neler yaptığını bilmiyorum ama şimdi mevcut belediye başkanımız siz ayrıca aynı partinin iki adayısınız. O da adayım diyor.
Evet.
Şimdi mevcut belediye başkanı biliyorsunuz iyi bir oyla, büyük bir farkla belediye başkanı olarak seçildi.
Evet.
Ve şimdi şu anda da tekrar aday olursa veya yani yine adayım dediğine göre yani yine tekrar şuna hizmet etmek için varım diyor. Şimdi siz Baki Bey'den sonra yani onun ne eksikliğini görüyorsunuz? Yani onda olmayan sizde ne var? Veya Sinoplu'ya onun veremediği neyi vaat ediyorsunuz? Bir de mesela şurada ben şıklar arasında mesela burada yalnızca mezbaha ile neyle ilgili küçük bir şey yazmışsınız. Mesela bunun yeri ve şekli nasıl olmalı?
Evet.
Veya beyninizdeki şey nedir? Bununla ilgili öğrenmek istiyorum. Yani mevcut belediye başkanı zaten biliyorsun büyük bir çoğunluk bir oyla seçildi.
Evet.
Şimdi siz tekrar aday olduğunuza göre ondan artılarınız nelerdir? Onu istiyorum.
Evet.
Ya işte ben de yani
Mikrofon yok.
o kadar yer dar ki yani burada başka yere oturdum. Ne yapayım başka adayımızı?
Gerçekten Cumhuriyet Halk Partilerin ve dostların bugün beni yalnız bırakmamalarından, burada olmalarından dolayı bir kez daha teşekkür ederim.
Mikrofon var. Başka
Bu anlamda ayakta kalan dostlarıma da anlayışla karşılayacaklarını biliyorum. Şimdi öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yerel yönetim anlayışı var. Bu yerel yönetim anlayışı kişisel yöntemlerden uzak bir yönetim anlayışı. Toplumcu ve halkçı belediyecilik anlayışı. Ben broşürümde özellikle onu öne çıkarttım. 8 Nisan'da kararımı verdiğimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünü ve yerel yönetimlerine bakışlarını özellikle inceledim ki benim anlayışıma uyuyor mu uymuyor mu? Yani içselleştirmek istedim ve içselleştirdim süreçte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlemiş olduğu sempozyumlara ve kentler buluşmasına katıldığımda da benim istediğim şeyi, benim doğru anladığım yerel yönetim anlayışını hayata geçirmek için bir heyecan içerisinde olduklarını gördüm. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplumcu ve halkçı belediyecilik anlayışını Sinop'ta uygulamaya talibim. Ve ekibimiz de talibiz. Bu yerel yönetim anlayışı, toplumcu ve halkçı yerel yönetim anlayışının ilkelerinden bahsetmek istiyorum. Bir, yeniden belediyeleştirme.
2. Toplumsal eşitlik. 3. Dayanışma. 4. Demokratik yönetim. 5. Üretici ve paylaşımcı belediye. Planlamacılık ve kalkınma. 7. Ortak yaşam kültürü ve kentlilik bilinci. 8. Nitelikli hizmet üreten emek nitelikli çalışma koşulları. 9. Doğal ve tarihi çevrenin korunması. 10. Gelişmeye açık olmak. 11. Herkesi görmek. 12. Tüketiciyi koruma. 13. Toplumsal cinsiyet eşitliği. 14. Kültür ve sanatın desteklenmesi. Bu başlıklar altında toplumcu ve halkçı belediyeciliği koyabiliriz. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi adaylarından artık bunu bekliyor. Yani seçim gecesi Türkiye'nin haritasına baktığımızda Sinop'un üzerinde kırmızı ışığın yanması Cumhuriyet Halk Partisi'ni kesmiyor. Buradaki bizim temsilcilerimiz bunu yerele nasıl yayabilir? Nasıl politikaya insan katabilir, köylere taşıyabilir, kırsala taşıyabilir ve iktidara gidebiliriz? Bizler ekibimizle buna talibiz. Sinop Kalesi'nden dışına çıkmaya, korucu, bostan